Şunlar gene piyasaya çıktı arkadaşlar. Oh olsun bunlara diyen tayfa. Bak abi. Birincisi, siz bu adamlara oy verdiniz mi? Ondan sonra bu adamlara oy verdiğiniz için size oh olsun. Siz bu zamları hak ediyorsunuz. Ondan sonra celladınıza aşık olmuşsunuz. Öyle derler, celladına aşık olmuşsa işte koyunlar kasabına aşık olmuş vesaire. İşte anlayamadıkları olay bu. Anlayamadıkları olay bu abi. Birkaç şey soracağım. Birincisi, sormadan önce şunu söyleyeceğim. Sistemi doğru düzgün anlayamamış insanlar maalesef. Bak sonra diyorlar ki hep tekrarlıyorsun. Tekrarlıyorum çünkü çok basit bir şey. 20 kere söylüyoruz gene anlamıyorlar. Yani hep tekrarlıyorsun diye 20 kere söylüyoruz gene anlamıyorlar. Bak daha yeni muhalif olduğunu söyleyen adamlar çıkıp Öcalan ne dedi o? 25 senedir tutuklu yargılanıyor falan. 25 senedir tutuklu falan diyor. Hiçbir yerde olmamıştır böyle. Ulan adam idam cezası aldı. Merdan Yanar da onu demiş ya. Adam idam cezası aldı. Tutuklu durmuyor ki orada 25 senedir. Hala çıkıp bunu diyorlar. Ben şimdi bunu konuşuyorum. Ondan sonra bana diyorlar ki aa papağan gibi hep aynı şeyi söylüyorsun. Bilmem ne, onun işte aslında daha derin düş. Hayır amına koyayım. Daha derini ma derini yok. Bu kadar basit. Ne olursa olsun. Şimdi bak insanlar gene kızdı. Siz sanıyor musunuz ki AKP'ler oh olsun süper harika reis zam versin veya işte ekonomik durumumuz harika süper bilmem. Onlar homurdanmıyor mu sanıyorsunuz? Onlar küfretmiyor mu sanıyorsunuz? Yani çözüm bulmamız için gerçekleri önce olduğu gibi bilmemiz lazım arkadaşlar. Olay şu, bu adamlar iktidarda. Bu şekilde zaten seçim bitti ya. Seçim bittikten sonra zamları kol gibi sokacaklarını biliyorduk. Paralarının bittiğini biliyorduk. Seçim dönemi olduğu zaman da şu oluyor. Kanka şimdi biz vergileri soktuk. Siz ekonomiden memnun değil misiniz şimdi? Ekonomi kötü mü yani? Ekonomik durumumuz kötü mü? Peki bu sığınmacılar konusunda da rahatsızsınız galiba. Olabilir, olabilir. Demokrasi var ülkemizde. Demokrasi var. Başka ülkemizin itibarının iki paralık olmasına da rahatsızsınız galiba. Tamam, tamam. Özgürlüklerin kısıtlanmasından rahatsızmışsınız galiba. Tamam, güzel, harika. O zaman şöyle yapalım. Bize oy vermeyin. Burada bizim muhalefetimiz var. Kendileri PKK'lı terörist. Bizi beğenmiyor musunuz? Buyurun PKK'lı teröristler var. Buyurun hadi verseniz onlara oy. Verin lan. Versene. Versene. PKK'lı teröriste versene. Bak Apo'yu salacağız diyor. Bak filozof diyor. Apo diyor şey değil. Filozof Atakan gibi çocuk diyor. Çok tatlı, çok şeker çocuk diyor. Versenize onlara oy. İşte olay bu arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Bu adamlar iktidar. Bir de bu adamların muhalefetleri var. Bizler seçim öncesi sadece bu iki taraf olduğu için bir çözüm olmadığına inanmak istemedi insanlar. Ortada bir alternatif bile olmadığına inanmak istemedi. Çünkü insan psikolojisi budur. Yani ne kadar eğitimli olursa olsun, ne kadar işte zeki, akıllı vesaire olursa olsun böyle bir şey umut etmek istiyor.
Tamam mı? Bir çıkış yolu var sanmak istiyor yani. Bir çıkış yolu var sanmak istiyor. Ama bu ikili sistemde bir çıkış yolu yoktu. Her şeyi ele geçirmiş adamlar kendi muhalefetlerini yaratmışlar. Bunu bilerek mi yaptılar? Daha önce de konuştuk ya. Adamlar gerçekten de bunların böyle kadrolu muhalefeti mi gerçekten bunlara mı çalışıyor, yoksa bizim yerimiz burada iyi kanka. Çünkü sen ana muhalefet olduğun zaman milyarlarca para sana akıyor. Belediyelerden milyarlarca para sana akıyor. Seçimden önce seçim yardımı olarak milyarlarca para sana akıyor. O milyarlarca para sana akıyor ve iktidar zaten çok güçlü. Onu geçme şansın da yok. Bari onu rahatsız etmeyeyim diyorsun. Çünkü onu rahatsız edersen biliyorsun ki seni terörden içeri atacak. Çünkü sen teröristsin. Teröristsin yani sen. Sen teröristsin. Yani şu senin söylediklerini Hizbullah için söylemiş olsan sol gericiler çıkıp da ya bir dakika şimdi o kadar basit değil işler. İşler o kadar basit değil. Şimdi terörist deyip kestirip atmadan önce şu böyle derler miydi sizce? Aynı lafları Merdan Yanardağ çıkıp da aynı lafları APO için değil de Hizbullah için söyleseydi çıkıp gene aynısını derler miydi? Şimdi bir dakika arkadaşlar. Şimdi yani terörist deyip kestirip atmadan önce kaç tane kitap yazmış? Bunu derler miydi amına koyayım? Demezlerdi tabii ki. Demezlerdi. İki taraf için de çok uygun. Anlatabiliyor muyum? İki taraf için de çok uygun bir durum. İki taraf için de uygun. Bak abi. Şimdi şuradan size bir şey göstereceğim. Biraz da gülelim. Bunu aslında göstermeyecektim. Bunu gösterdiğim için başım belaya girebilir ama sizi sevdiğim için göstereceğim. <laughs> Başım belaya girerse de ne yapalım? Girsin. Onu savunanlar şunu diyor. Orada aslında AK Parti'yi taklit etmiş. AK Parti'nin müzakere sürecinde söylediklerine gönderme yapmış. Ulan videoyu şimdi bir daha seyrettirmeyin bana. Yani onları okuduktan sonra geri dönüp videoyu bir daha seyrettim. Burada size bir daha seyrettirip de sinirlenmek istemiyorum. Lütfen gidin bir daha bir bakın arkadaşlar. Öncelikle şunu sorayım. Mesela bana montaj yapabilirler değil mi? Montaj yapabilirler. Keserler, biçerler, araya şey yaparlar. Başkasından ben konuşurken sanki böyle terörist hakkında konuşuyormuşum gibi davranırlar. Yapabilirler. Ben bunu kanıtlamak için ne yaparım? Ben bunu kanıtlamak için o videonun kesilmemiş halini yayınlarım. Bu herifler videonun kesilmemiş halini saklıyor. Neden saklıyorlar? Neden saklıyorlar? Yok yargıya intikal etmiş de bilmem ne de. Hepsi palavra. Hepsi palavra. Neden saklıyorlar? Yani benle ilgili öyle bir montaj yapsalar yok yargıya intikal etti yok bilmem ne falan dinlemem abicim. Ben çat diye koyarım. Onda yalan yani. O da yalan. Yargıya intikal etti de koyamam gerçeğini. O yalan. Çatır çatır koyarım abi. Benim bir montajımı yapsalar ben çıkar çatır çatır koyarım. Al abicim uzun versiyonu bu. Uzun versiyonu saklıyor. Neden sakladığı besbelli. Neden kesilmemiş versiyonunu aralarda kesmişler. Yani araları kesmişler. Ondan sonra diyor ki montaj. Al size montaj değil AI. AI böyle olur abicim bak. AI dediğim böyle olur.
Koyayım. Tutturdular Kılıçlar, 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 Kılıçlar. Al ananın Kılıçlar. Al şimdi Kılıçdaroğlu'nu al, boylamasına amanın sok. Tamam mı? Tükürükle öyle kılıçlarına sok böyle boylamasına anan sok. Bu kadar aşıksın. Koyayım. Delirdik burada, delirdik. Kafayı yedim. Koyayım. Belli bir şey.
Bir dakika.
Alamaz oy.
Bir dakika, bir dakika, dur durun.
AKP'den, MHP'den oy.
Şimdi bak Zafer Partililer kızacak biliyorum. Belki Ümit Özdağ vesaire onlar da kızacak ama bu sizinle alakalı değil. Bak gerçekten sizinle alakalı değil. <laughs> Burada sadece AI ile nasıl konuşma yapılır onu göstermeye çalışıyorum. AI nasıl olur? AI ile nasıl konuşma yapılır onu göstermeye çalışıyorum. Lütfen kimse kızmasın.
Ya işte Daktilo 31'ciler, serbestiyetçiler koyayım. Tutturdular Kılıçlar, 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 Kılıçlar. Al ananın Kılıçlar. Al şimdi Kılıçdaroğlu'nu al, boyamasına amanın sok.
Eller falan da bak.
Tamam mı? Tükürükle öyle kılıçlarına sok böyle boylamasına ananın sok. Bu kadar aşıksın. Koyayım. Delirdik burada, delirdik. Kafayı yedim. Koyayım. Belli bir şey. Alamaz oy. AKP'den, MHP'den oy alamaz. Belli bir şey. Daha neyine zorluyorsun? Hala da güçsüz çocukları başka suçlu arıyor. Diyor ki Türk milleti şu yüzden Kılıçdaroğlu'na oy vermedi. Canlı iki tane tweet kalktı, o yüzden olmadı. Sizin ben şahsiyetinizi, şah damarınızı, beyin nöronlarınızı kından bunu çocuklarız.
Voice to voice ile yapılıyor bu arkadaşlar. Sesi train ediyorsunuz. Yani bunu mesela nasıl yapıyorlar? Ümit Özdağ'ın sesini trainliyorlar. 10 dakika 50 dakika arası sesi olacak, konuşması olacak. Sesini trainliyorlar. Trainledikten sonra bir ses modeli oluyor. Ses modeli oluştuktan sonra herhangi bir konuşmayı veriyorsun. Burada mesela aynen Cemre'nin repliğini söyletmişler demişler. Aynen onun konuşmasını koyuyorlar. Ondan sonra diyorlar ki bu ses modeliyle o konuşmayı tekrar söyle. Görüntü videoda şey, yani yanlış görmediysem fotoğrafı hareketlendirme şeyleri var. Gene Stable Diffusion'da. Fotoğrafı hareketlendiriyor. Galiba o. Ona emin değilim. O galiba o. Ben bununla şey yapmaya çalıştım. Allah kahretsin olmadı ya. Yardımcı olabilecek var mı arkadaşlar? Yani ne isterlerse verdik. Ne derlerse yaptık olmadı. Atatürk'ün sesini trainlemeye çalıştım. Bursa Nutku'nu falan Atatürk'ün sesiyle yapmak istiyorum. Trainledik, error verdi ya, lanet olsun. Salak salak errorlar veriyor. Benimkini de paylaşmışlar. Bizim bu yeni galiba ya. Ha yo aynı. Bunu ilk defa görüyorum.
Bunu ilk defa görüyorum. Dur bakayım. Bir tane yağ haklı bir şey olacaktı ama. Hasbi Rabbi. Zandır bak istediğin güçle saldır. Rabbim şimdi Allah dininde, Allah içinde, Allah içinde, Allah adında. İyi trainleyememiş ya benim sesim ama. Güvenliğin dağlara kar yağar ancak Allah asla seni satmaz. Düşünce kalmalısın, şükürle kalmalısın. Desin hep kalp atışın Allah Allah. Günahlar esti yerle daha kendisi. Yardımcı olabilecek varsa arkadaşlar, o işlerden anlayan varsa, modeller gene checkpoint uzantılı oluyor. Aynen şey gibi, görüntü modelleri var ya, onların gibi checkpoint uzantılı, CKPT uzantılı oluyor. Modelleyebilecek varsa arkadaşlar, modelleyip bana yollayacak varsa çok sevinirim. Ben modelleyemedim maalesef. Şeyden kaynaklanıyor olabilir ama yani öyle olsa o zaman bulamadık falan veya yeterli falan değil derdi. Salak salak her şeyi yapıyorum, error işte file not found falan diyor. O kadar bir sürü Atatürk'ün böyle konuşmalarını falan şey yaptım. İndirdim, kestim böyle tam. Güzel olurdu ya. Onu uğraşalım abi. Gerçekten uğraşalım. Bir ses modelini yapalım. Checkpoint olarak, CKPT olarak bir ses modelini yapalım. Bursa Nutku vesaire güzel olur. RVC miydi? RVC olması lazım. Retrieve Voice bilmem ne. Teknolojinin tehlikelerini ne zaman konuşacağız insan olarak? Hiç yapmadığı suçlar üzerine yıkılabilir insanların maalesef. Yani bu işin geri dönüşü yok artık. Bu olacak yani. Şimdilik ama yapay zeka o kadar inandırıcı olmuyor. O kadar birebir inandırıcı olmuyor.